Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bundan 2 ay önce ikinci hardcore videosunu atmıştım. Bu süre zarfında sizleri beklettiğim için çok özür dilerim. Bu bölüm Nether'a gideceğiz. Amacım olabildiğince kuvars toplamak. Kuvarstan ev yapmak istiyorum. Ya nasıl giriş yapsam, ne yapsam ya, var ya. Doğaçlama ya, ben doğaçlama, evet. Evet, doğaçlama yapmalıyım. Kesinlikle doğaçlama.
Davulcu! Vur davula!
Aga şimdi ya tamam, şu tohumlarımı ekeyim.
Okay.
Evet, şu an 40. gündeyiz. Hedefim 100 gün tamamlamak. Evet, inşallah ölmeyeceğim bu sefer ya. Bugün ölmek istemiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle altın kaskımı takıyorum ve yolculuk başlasın. Sonunda geldik. Abi tırsıyorum ya. Uf, bana başıma bir şey gelmez değil mi? Ölür müyüm ya? Yani koskocaman seri bitirmek istemiyorum. Neyse, ne yapacaktık biz? Abi git. Abi, git lan, git lan. Bunun... Bu ne ya? Portalın koordinatlarını aldım. Bak seni öldürürüm bak. Benimle inatlaşma bak. Böyle keserim seni. Bunu sikeyim. <laughs> Bunu nasıl atlatacağım ya? Abi çok korkuyorum. Bu kadar korku olmaz ya. Yazık bana. Öl lan. Heh. Merhaba domuz adam. Ben de bir nether macerasıyım. Domuz adam.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Gelmişken bu ağaçlardan da biraz toplayayım. Lazım olur. Ev yapımında falan kullanırım.
Vay canına!
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Videoya like atar. Bak siz sıkılmayın. Ben de o editte o kadar uğraşıyorum. Tam 8-9 saat ben lütfen bir like atın. Bir de yani yorumlara yazın. Hangi tür seriler gelsin. Sizin yorumlarınızı okuyorum. Ve abone olursanız da çok abi. Abi bunlar saldırmıyor değil mi? Yok, bunlar sakin tür. <laughs> Diğerleri piglin prutlar saldırıyor galiba. Üf, tırsıyorum abi. Bak korkutuyorsun beni, yapmayın. <gasps> Öl. Sen beni öldürme, ben seni öldüreceğim. Gelmişken ışık taşı tozu da toplayayım. Uf, lazım olur bunlar ya. Topla topla topla.
Şey buldum. Bunun adı neydi ya? Unuttum. La yorumlara yazın. Bunun adı neydi? Ne bu? Bilmem ne crack miydi? Bilmem, unuttum lan. Ama buraya girmeyeceğim. <laughs> Çünkü ölebilirim yani. Biraz koruma basıp öyle gideceğim oraya. <laughs> Şimdilik portala biraz daha toplayayım bir şeyler. Sonra direkt eve gideceğim. <laughs> Portala doğru. Hemen. Ha, gaz gaz. Gel kanka, senin bir başarımını ben bir alayım. Şu geri yolla iade başarımı, o tarz bir şey vardı. Nasıl alacağız ya? Abi şimdi bunlardan birine vuracağız var ya, edecek.
Abartma amına koyayım.
What? Abi şuraya bak. Şuraya bak, hiç gitme gitme gitme. 4 kişiler. 4 tane toplanmışlar, çete kurmuşlar, beni bekliyorlar. Amacım olabildiğince kuvars toplamak ve Nether'ı olabildiğince keşfetmek. Tabii bu sırada ölmemeye çalışacağız. Nasıl ölmemeye çalışacağım bilmiyorum. <laughs> Çok tehlikeli. Ama kuvars toplayacağım kesin. Belki ışık taşı da toplarım. Burayı olabildiğince sömüreceğim ve dünyama gireceğim. Tabii koordinatları almayı unutmayayım. Hemen koordinatları al. Uzun bir süre Nether'da dolaştıktan sonra envanterimi doldurana kadar kuvars topladım ve portala gittim ve dünyaya dönmeye karar verdim. Oh, sonunda geldim. Hemen hemen gece ol. Abi gece oldu ya. Yat yat zıbar yat. Yat zıbar günü bitir. Yat zıbar günü bitir. Şimdi şu sandıkları bir yerleştir. Bunlar netherite malzemeleri. Bütün kuvarslar var. Buraya at. Diğer netherite malzemelerini de buraya at abi. O tamam, çok güzel. Peki şimdi ne yapacağız?
35.
Ama durmadım. Nether'a geri gittim. Peki neden? Kaplumbağa deden.
Ne kadar komik.
Şaka şaka anlatıyorum. Amacım Top Sakallı abimin kolay modern ev yapılır adlı evdeki villa evi yapmak. O yüzden bunun için bir sürü kuvars toplamam gerekiyor. Evet, bir ton iş.
2,000 years later.
Oh be, sonunda ya. Bitti abi, bu kadar kuvars kasmışım. Bir tane müzik diski, bir tane. Şimdi kafanızdaki soruyu biliyorum. Neden video dışında maden yaptın veya kuvars kastın der gibisiniz. Öyle, heh. Bunu diyorum yani şimdi öyle çok uzun sürecek abi ya. Of, editlemesi. <laughs> Of ya, neyse ya.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gittik geldik. Müzik diski buldum. Of, bu ne, çok merak ediyorum. Bu yeni galiba ya. Şunları da şuraya. Ama bak bura daha dolmadı ya. Of, gidip tekrar kazacağım. Siz sıkılmayın diye buraları kesiyorum.
Tabii efendim.
Şimdi nerede kalmıştık? Şu kuarsları hemen bir alalım. Şunları bloklara çevireceğim. Ben crafting table'ım nerede? Heh, buradaymış.
Şimdi kuvars bloklarım hazır. Yalnız hazır gelmişken şu ayakkabı falan büyü basayım ya. Bunlar büyüsüz kaldı. <gasps> Lan benim kaskım nerede? Oğlum kask buradaymış, tamam. Bunlara bir büyü basalım. Şimdi büyüler ne çıkacak bilmediğim için hemen böyle basıyorum. Koruma 4. Abi sadece de niye koruma 4 verdin ya? Of, solungaç 3 alırım. Ya tekli büyü veriyor abi, tekli büyü verme. Ateş koruması ne ya? Of. Heh, ne diyorduk ya? Bak şimdi aga bak, ben her videom dizi film öneriyorum. Şimdi size bir film önereceğim. 11.22.63. Dizinin ismi bu. Yani bence izleyin, mini dizi böyle 8. Bak abi çok iyi ya böyle, yani konusunu şimdi anlatmayacağım, söylemeyeceğim ama bilim kurgu biraz var. Bence izleyin abi, bak benim önerdiğim diziler <laughs> çok güzeldir yani, ben kalite. Şimdi buraya büyü masası yaptım. Neden? Nedenini söylüyorum bir dakika. Bak şimdi diyelim ki buraya şimdi alevden çehre geliyor. Buraya geliyorum, bunu böyle atıyorum. Bir tane XP'den harcamadan büyü basıyor ve bunun büyüsü değişiyor.
Yok amma.
Ne kadar mantıklı değil mi? <laughs> Abi ben zeka fışkırıyor ya, ben çok akıllıyım. Süpürücü kenar geldi. Basayım mı ya? 3 kere inşallah iyi ek büyü verir. Süpürücü kenar, çarpma 4, savurma. Çarpma 4 neye yarıyor adam? Bilmiyorum ki büyünün neye yaradığını. Ya var ya, evi yaparken bir sıkıntı çıktı. Ev böylemesine <laughs> olmuyor. Yanlamak için. <laughs> Ben de burayı kazacağım. Of ya, bütün gün bununla uğraşacağım ya. Şimdi var ya, iş çıktı başıma. Zaten buraları düzleştirecektim. Olsun. Bu da bir de sebep oldu. Şimdi bir iki saat burayı düzleştirmeyle uğraşacağım. Sonra evi böylemesine yapacağım. İşte yan taraf böyle gelecek, uzayacak. Yani bu tarafa bakacak ev. Tamamen böyle şu taraftaki manzaraya bakmasını istiyordum zaten. Şöyle bakacaktı ama böyle, böyle bakacak. <laughs> Ne alaka? <laughs> Neyse ben buraları düzleştireyim.
Sonunda bitti. Of, bir kısmı bitti ya. Hadi gına geldi hadi. Kaç saattir bununla uğraşıyorum. <laughs> Kafayı yiyeceğim artık. Bitsin artık ya. Lanet olsun ya. <laughs> Sonunda buraya full yerleştir. İçeri örümcek var. Siktir git amına. Şöyle gelmişken tarlamızı bir toplayalım. Of ya, bazen var ya o kadar çok uğraştım fark ediyorum ki ara vermenin zamanı gelmişti. Neyse, şunları yerleştirelim. Ha, burası garaj. Şimdi şunları yerleştireyim.